Alo.
İyi akşamlar koç.
Eyvallah Bekir abi eyvallah. Aradım, telefonun kapalıydı.
Memleketteydim, yeni geldim. Uçaktaydım, şimdi açtım telefonu. Neler olmuş? Çocuklar anlattı. Kuyruğu az daha kaptırıyormuşsun he?
Abi sorma ya. Sorma vallahi zor kurtuldum ha.
Kadın yaşıyormuş.
Evet abi. Hasta ama. Yatalak ya da felçli falan yani bilmiyorum. Bir yerde tutuyor ama anlamadım neresi. Ya Bekir abi ne yapayım ben şimdi? Polise gidip söylemem lazım benim durumu.
Deli misin lan sen? Adamın evine davetli mi gittin? Zilini mi çaldın? Kapıdan mı girdin he? Hırsız gibi girdin adamın evine. Resmen haneye tecavüz. Polis sormaz mı ne işin vardı diye o evde he?
Tamam biliyorum derdi ama ortada çok ciddi bir durum var abi.
Bak, daha önce polise gittin, neler olduğunu gördün. Adam inkar eder, bir şey ispat edemez. Dur bakalım. Öyle heyecana kapılıp aceleyle yanlış bir şey yapma. Sakin sakin bir düşünelim önce. Madem kadın yaşıyor, mezarında kim yatıyor onu öğrenelim önce.
Aa, hakikaten ya. Sahi be.
Sahi ya. Dur bakalım. Derinlemesine bir inceleyelim şunu. Ha, benden habersiz bir şey yapayım deme. Bir çuval inciri berbat edersin. Anlaşıldı mı?
Tamam abi tamam merak etme.
Tamam, hadi geçmiş olsun. Sonra konuşuruz yine.
Sağ olasın abi. Allah'a emanet ol.